Karpuz yetiştiren, patlıcan yetiştiren, domates.
Karpuz denince akla gelen kuşkusuz Diyarbakır, Diyarbakır denince de Diyarbakır karpuzunun Diyarbakır peyniri ve Diyarbakır ekmeğini
beş yüz otuz acil çekilmesi gerekiyor.
Su miktarı çok yüksek bir meyveye ihtiyaç hissederler. O nedenle Diyarbakır sıcağındaki insanların ihtiyaç hissettiği bu meyve karpuz bize hayati faydalar sağlıyor.
Birçok güzelliklerimiz var. Tarihi değerlerimiz var. Doğal güzelliklerimiz var. Kültürel değerlerimiz var. Bir de yine bizim bizi tanıtan Diyarbakır karpuzumuz var. İyi yerlerdeyiz. İlimizde yaklaşık otuz bu karpuzumuzu üreten vatandaşlarımıza hususiyle Büyükşehir Belediyesi olarak yine destekler sağladık.
Yılmaz, üçüncü Aleyna.
Yarışması birincilerimizi birincilerine hediyelerini takdim ediyorlar. Fotoğraflar çekilirken siz de kuvvetli